Genel izleyici için uygundur.
Merhaba değerli izleyenler, Tercih Zamanı programında yeniden birlikteyiz. Evet, üniversite tercihlerinin tam ortasındayız. Önemli günlerden geçiyoruz. Öğrenciler aslında başarılı bir kariyerin başlangıcındalar. Bu kariyeri nasıl elde edebilirler? Nasıl meslek seçecekler, üniversite seçecekler? Bugün de değineceğiz ve iş dünyasıyla iç içe olmanın önemine vurgu yapacağız bugün. Evet, konuğumuz İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necip Şimşek. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk Esra Hanım, çok teşekkür ederim.
Sizin için de koşturmalı günler.
Evet, hummalı günler. Malum ayın 13'üne kadar tercih tanıtım günleri devam ediyor. Bütün üniversiteler gibi biz de bu anlamda gayret ediyoruz.
Evet, güz döneminde de yeni öğrencilerinize kavuşacaksınız.
Evet, inşallah.
İstanbul Ticaret Üniversitesi tabii ki adından anlıyoruz aslında uzmanlık alanlarını, vurgu yaptığı konuları. Fakat tabii ki birçok alanda fakülteniz var. Dolayısıyla en güzel sizden dinleriz. Böyle kısa bir giriş yapalım dilerseniz, buyurun.
Tabii ki lütfen teşekkür ediyorum. Öncelikle üniversitemiz 2001 yılında İstanbul Ticaret Odası vizyonuyla kurulan, İstanbul Ticaret Odası'nın kurduğu bir üniversite. Üç tane yerleşkemiz var. Sütlüce yerleşkemiz, Küçükyalı yerleşkemiz ve Eminönü yerleşkemiz. Buralarda toplamda 6 fakültemiz var. Sütlüce yerleşkemizde insan ve toplum bilimleri, işletme ve iletişim, bir de hukuk fakültemiz var. Küçükyalı yerleşkemizde ise mühendislik, bir de mimarlık ve tasarım fakültemiz var. Ek olarak meslek yüksekokulu var açıkçası. Toplamda 28 lisans, 3 ön lisans programımız var. 3 kampüsümüzde de 3 yerleşkemizde de yürütülmek üzere de 119 tane lisansüstü programımız var. Bunun içinde çoğu yüksek lisans, bir kısmı da doktora programları olmak üzere böyle 3 yerleşkede eğitim öğretime hizmet etmeye çalışıyoruz. Tabii ki Eminönü yerleşkemiz son zamanlarda aktif edildi. Malum biliyorsunuz orası aslında Eminönü'nün simgesel binalarından bir tanesi. İstanbul Ticaret Odası'nın kurulduğu bina. O bina yeniden restore edilerek, yeniden inşa edilerek üniversitemize teslim edildi. Henüz lansmanı yapılmadı ama biz orada eğitim öğretime başladık. Tabii ki orası hem İstanbul'un hem de Eminönü'nün kalbi gibi bir mekan.
Evet, gerçekten düşününce ticaretin merkezi bu söylediğiniz yerlerde İstanbul'u bilen izleyicilerimiz çok daha iyi anlamışlardır. Özellikle Eminönü, Sütlüce ve Küçükyalı zira ticaretin ve birçok alanın öne çıktığı konular, iş dünyasının kalbi adeta. Tabii her biri için de az önce bölümlerini ve hukuk fakültelerinize değindik, birçok branştaki fakültelerinize değindik. Akademik kadro çok önemli. Muhakkak bulunduğu lokasyon, fiziki koşullar önemli ve çeşitlilik de önemli ama akademik kadroya da dilerseniz burada bir parantez açalım.
Tabii ki.
Tabii şu anda üniversitemizde 300'e yakın akademisyenimiz bulunuyor. Bunların birçoğu sektör tecrübeli, açıkçası kendi alanında uluslararası tecrübeye sahip, nitelikli çalışmaları olan, bilimsel çalışmaları olan ve sektörle bağlantısı olan, iş dünyasıyla bağlantısı olan akademisyenlerimiz. Tabii ki üniversitenin İstanbul Ticaret Odası vizyonuyla kurulmasının özellikle bize kattığı bir şey de var, uygulamalı eğitim. Hani ticaret uygulamalı eğitim. Böyle baktığımızda üniversitedeki hocalarımızın özellikle uygulamaya ilişkin tecrübeleri, teoriyi pratiğe dönüştüren tecrübeleri, bizim de üniversite olarak bu teoriyi pratiğe dönüştürürken gerekli olan laboratuvar, uygulama alanları gibi birçok üniversite öğrencisine sunduğumuz imkanlar var.
Her biri sektörden geliyor diyebiliriz aslında, değil mi?
Evet, hemen hemen.
Akademisyen olmanın yanı sıra sektör tecrübesi de öğrencilere çok fazla artı sunacaktır.
Evet.
Baktığımda çeyrek asır diyebiliyorum. Çok önemli bir eşik. Bu kurumsal dönüşümü merak ediyoruz.
Evet.
Nereden nereye geldi? Nasıl gidecek bundan sonra?
Evet. İstanbul Ticaret Odası'nın tabii ki üniversitemizin, özür dilerim, bu sene 25. yılı. Aslında üniversitelere baktığımızda biz hemen hemen ilk kurulan vakıf üniversitelerinden bir tanesiyiz. Tabii ki o günden bugüne üniversitede çok şey değişti. Hem büyüdü hem tecrübe sahibi oldu. Nitelikli 27.500'e yakın mezunumuz var. Ülke çapında, dünya çapında hem birçoğu kendi işini kurmuş, nitelikli kuruluşlarda iş sahibiler. Böyle baktığımızda birkaç tane istatistikten özellikle bahsetmek isterim. Hem üniversitemizde öğrencilerin memnuniyeti YÖK'ün yaptığı istatistiklere göre ilk üçteyiz açıkçası. Bir de üniversiteden mezun olan öğrencilerimizin iş bulma oranları var. Çok kısa zamanda %84'ü ya kendi işini kuruyor ya da bir işletmede, bir kurumda çalışmaya başlıyor. 4.
%84 kendi işini kuruyor. Çok büyük bir oran bu.
Yani ya kendi işini kuruyor ya da bir kurumda, evet, işe yerleşiyor.
İşe yerleşiyor. Çünkü girişimciliği de çok destekliyorsunuz.
Evet, evet.
Adeta bu zaten ekosistemin içinde doğuyorlar sizin üniversitenize gelince. Sonra nasıl ilerliyor süreç?
Açıkçası girişimcilik deyince böyle bir girişimcilik sanki bir teknik terim gibi geliyor ama biz toplamda öğrencilerimize hani yetkinlik odaklı beceriler kazandırmaya da çalışıyoruz. Uygulamalı eğitim demek aslında bir nevi bu demek. Biz öğrencilerimizi süreç sonunda aslında girişken kişiler olarak mezun ediyoruz. Bu çok kıymetli. Çünkü daha anlaşılabilir özellikle.
Ve her sektörün ihtiyacı.
Kesinlikle her sektörün ihtiyacı. Şimdi öğrencilerimiz bu anlamda çeşitli girişimci kılan, onları girişken kılan üniversitede çeşitli programlar var. Bunlardan bir tanesi öğrenci hamiliği programı, çok kıymetli. İstanbul Ticaret Odası üyelerinin üniversitedeki öğrencilerle eşleştirip Üniversite öğrencilerine rehberlik etmelerini sağlıyoruz kendi alanlarında. Mesela bir uluslararası ticaret okuyan öğrencimizi biz yine bir iş sahibiyle eşleştirerek, kurum sahibiyle eşleştirerek onunla beraber vakit geçirmesini sağlıyoruz. Bu ne demek? İşte toplantılara katılıyor, anlaşmalar yapıyor, pazarlama yapıyor gibi gibi o süreçleri mezun olmadan okurken yaşamalarını sağlıyoruz. Bu tabii ki hem onların girişimci olmalarına, girişken olmalarına hem de mezuniyet sonrası istihdamlarına çok kıymetli katkılar yapıyor.
Staj zaten yapıyorlardır. Akabinde işe yerleşebiliyorlar ve bu kişilere merak ettikleri her şeyi sorabiliyorlardır.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten muazzam bir eşleşme. Öğrenciler için çok değerli bir tecrübe kaynağı aynı zamanda. Bu kadar geniş üyeniz vardır. Böyle bir geniş bir ailenin öğrencilere sahip çıkıyor olması, destek oluyor olması da çok kıymetli.
Evet,
Şimdi az önce biraz teknoloji ve girişimcilikten de bahsettik, mezunları konuştuk ama sizin öne çıktığınız Teknofest konuları var. Buna da değinelim. Öğrenciler bunu çok seviyor çünkü.
evet, evet, tabii ki.
Teknofest'te ne gibi başarılarınız oldu?
Teknofest'te kısım kısım yarışmalar var. Onlarda ilk üçe giren birçok öğrencimiz oldu. Açıkçası fakültelerimizde Teknofest'te katılımları özellikle destekliyoruz. Hem de İstanbul Ticaret Odamız da destekliyor. Mesela aklımda kalan zannediyorum geçen seneydi, bir sosyo robot tasarlamıştı öğrencilerimiz. Engelli bireylere, engelli çocuklara nasıl diyeyim yandaşlık yapacak böyle, onları rahatlatacak, yapay zeka ile desteklenmiş sorulara cevap verebilecek düzeyde bir sosyo robot tasarlamışlardı. O da Teknofest'in bir alanında birincilik almıştık. Bu tabii ki kurumun içinde teknoloji transfer ofisimiz var, kuluçka merkezi var. Bu teknoloji transfer ofisimiz biraz önce de söyledik, bu nitelikli akademik kadromuzu da destekliyor, öğrencilerimizi de destekliyor. Tabii ki oradaki projeler aracılığıyla hem öğrenciler hem hocalarımız bu tür etkinliklerin içinde birbirlerine fayda verecek şekilde açıkçası eğitim öğretimi sürdürüyorlar. Özellikle bu kuluçka merkezlerimizde öğrencilerimize mekanlar, sonra şirket kurma imkanları, o şirketin devamını sağlamaları, çeşitli projelere, evet tabii ki.
Yatırım değil mi? En kolay yatırım alıyorlardır herhalde. Bu kadar üye taşın altına elini koyuyordur.
Evet, evet.
Evet.
Kesinlikle. Tabii ki İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin arkasında hani İTO vizyonuyla dedik 850 bin tane açıkçası üyesi olan bir kuruluştan bahsediyoruz. Çok büyük bir vizyonla üniversiteye de destek veriliyor.
Sizin kariyer günlerinizi çok merak ettim.
Evet, kariyer günlerimiz.
Eminim çok dolu dolu programlardır. Öğrenciler onu da seviyor. Yani bahar şenlikleri, kariyer günleri, mezuniyetler, bunların da çünkü dolu dolu geçmesini istiyorlar. Size nasıl geçiyor bu süreç?
Evet. Tabii ki üniversite hayatı dediğimizde aslında size böyle bir 4 yıl arkadaşlık edecek bir süreçten bahsediyoruz.
Tabii ki bilimsel olarak öğrencilerin kendilerini geliştirmeleri çok kıymetli ama bunun yanında üniversitede sosyal mekanların, sosyal imkanların da olması gerekiyor. Sonuçta biz insanız, birbirimizi seviyoruz, toplu yaşamayı seviyoruz. Bunlardan bir tanesi de tabii ki öğrencilere hem staj hem de mezuniyet sonrası istihdam sağlamak amacıyla biz dediğiniz gibi bir araya geliyoruz. Şirketleri üniversitemizde ağırlıyoruz. En son yaptığımız açıkçası bir araya gelişte 100'e yakın Türkiye'nin büyük firmalarından 100'e yakınını bir araya getirdik. Çok güzel olan şey o firmaların çoğu temsilci, bize gelen temsilcileri bizim öğrencilerimizdi. Mevcut öğrencilerimizden de kendi kurumlarına hem staj için hem de istihdam için onlara açıkçası kolaylık sağlamaya çalışıyorlardı.
Evet. Bu çeyrek asırda tabii ki çok fazla mezun vermişsinizdir.
Evet.
Muhtemelen onlar şu anda yine okulla bağlarını, aidiyetlerini devam ettiriyorlar ve birlikte yeni projeler, yeni çalışmalar üretiyorsunuz. Çok çok kıymetli. Siz lisansüstü eğitimde de bir parantez açalım çünkü onlar da bir tercih yapacaklar güz döneminde ve de çok geniş bir imkan var burada. Dilerseniz burayı da söyleyelim ve YKS sonrası olmasa bile lisansüstü eğitim almak isteyen kişiler de özellikle buraya bir baksınlar dileyelim. Buyurun.
Evet, bizim 27.500'e yakın mezunumuz var. Hem lisans hem de lisansüstü. Yaklaşık 10.000'de hali hazırda öğrencimiz var. Bunun da üçte biri lisansüstü öğrencilerden oluşuyor. Tabii ki bizim lisansüstü eğitim konseptimiz akşam 6.30-9.30. Yani aslında çalışanlara hitap ediyor. Zaten çalışmayanlara da uygun bir pozisyonda. Şöyle ki bizim lisansüstü eğitim yaklaşımımız İTO'nun da vizyonuna uygun olarak açıkçası sahadan konuşarak belirliyoruz açıkçası şeyleri, programları. Yani ne demek? Lisansüstünde ticaretin ya da sahanın, sektörün ihtiyacı olan programları biz sektörün temsilcileriyle, üniversite hocalarıyla, çalışanlarıyla, öğrencileriyle konuşarak programları belirliyoruz. Hatta müfredatları için de danışma kurullarımız var. Özellikle bu danışma kurulları aracılığıyla müfredatları, derslerin içeriklerini belirlemeye çalışıyoruz. Çünkü mezun olduktan sonra kendi kurumlarında açıkçası bu eğitimleri, aldıkları uzmanlıkları, uygulamalarını da istiyoruz. Çünkü onların da bize dönüşleri var. Malum çeşitli endeksler var. Endeksler lisans ya da lisansüstü eğitimden sonra onu takip ediyor. Üniversiteyle, eğitimle ilgili yaptığı işlere dair ölçümleri de üniversiteye getiriyor. Bu anlamda çok kıymetli.
Son dakikalarımıza girdik. Aileler merak ediyor. Burs imkanlarını da dilerseniz duyuralım, müjdesini verelim buradan.
Evet.
Buyurun.
İstanbul Ticaret Üniversitesi, İstanbul Ticaret Odası'nın bir vakıf üniversitesi olarak tabii ki başka bir vizyonla kurulmuş ve Çok bursa sahip bir üniversite. Şöyle ki biz ÖSYM'ye çıkışta yaklaşık %50 bursla çıkıyoruz zaten. Lisans bölümlerimizin hemen hemen %50'sinin aslında burslu olarak alıyoruz. Ama bunun yanında çok çeşitli burslarımız var. Özellikle hem lisans hem de lisansüstü alanlarda özellikle çalışanlara, çeşitli kurumlarda çalışanlara büyük indirimlerimiz var. Toplamda söyleyeyim, belki şey olabilir, bir rakam olması açısından bizim toplam burs oranlarımız %70'e yaklaşıyor toplamda, kayıtlardan sonra bakıyoruz. Şehit yakınları, gazi, gazi yakınları, sporcu bursları gibi birçok burs var. Tabii ki bizim aslında toplamda biz maddi imkansızlıkların eğitim öğretimi engellememesi adına özellikle böyle bir vizyonla burs meselesine yaklaşıyoruz.
Evet, bu da bir sosyal sorumluluğu açtığınız parantez.
Evet.
Çok da değerli gerçekten. Çok teşekkür ediyorum stüdyomuza geldiğiniz için, bizimle bu kıymetli bilgileri paylaştığınız için. Size bu süreçte biz de kolaylıklar ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Esra Hanım. Bize bu imkanı verdiğiniz için yayın ekibinize de teşekkürler ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki buradaydınız. Evet değerli izleyenler, tercih zamanında bugün iddiası iş dünyasının üniversitesi olan bir kurumumuzu tanıdık. İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necip Şimşek bizimleydi. Öğrencilerin bir yandan uygulama yapmasının önemini konuştuk bugün aslında. Teknolojiyle, ticaretle, iş dünyasıyla iç içe olan bir üniversitede okumanın mezunlara kattığı avantajları dinledik. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.